Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Çok kısa bir şekilde size kendimden bahsetmek istiyorum ki hemen eğitime geçiyorum çünkü çok fazla zamanımız yok. Sırasıyla İzmir Ege Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'nu bitirdikten sonra şu anda yaşadığım il olan Viyana'ya geldim. Burada Viyana Üniversitesi'ne kaydolup önceden aldığım diplomamı denkleştirmek için eğitimlere başladım ve diplomamı denkleştirdikten hemen sonra memurluğa atandım. Şu anda aktif olarak spor öğretmenliği yapıyorum bir okulda. Bunun dışında diplomamı denkleştirdikten sonra hareket ve antrenman bilimi üzerine yine aynı üniversite, yani Viyana Üniversitesi'nde master'a başladım ve bunu bitirdim. Sonrasında ise Köln Üniversitesi'nde açmış olduğu uzaktan eğitime kaydolup doktoramı yaptım. Doktora tezim ise dünyada çok az bilinen bir konu olan steroidler üzerineydi. Ve şu anda zaten birçok arkadaş steroidler videolarımı izliyorlar. Bu kanalda bulacağınız şey ise arkadaşlar hareket ve antrenman bilimi üzerine her şey, bir sürü egzersiz ve en önemlisi steroidler hakkında hiç ulaşamayacağınız bilgileri bu kanalımda bulabileceksiniz. İyi seyirler.